Ve bu hafta ise yani şu anda 9 Değirmen Köyü'ndeyiz. Ve burada rafting sporunu deneyeceğiz. Hayko Cepkin bu hafta Acemiler Yarışıyor da.
Ne kaldı bak ellerimde, biliyorum gülüyorsun.
Özel hayatında acaba nasıl bir herif? Bu herif sahnede şimdi sağa sola ısırıyor ya. <laughs> Evde de ısırgan mı falan.
Bir saatte bitiririz diyoruz Hayko'yla. Hayko 58 dakika.
57.
Love inside the kitchen, you can feed me anything.
Birazdan en heyecanlı kısmına geçeceğiz rafting'in.
From your skin, I could be young or old, sweet or sad, hot or cold.
Her şeyi çok iyi bildiğimi düşünüyorum. İleri geri, ileri. Şuraya bak, anlaşmamız imkansız yani.